Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yurdugül.
Ben Yasin Güner'e.
Bugün sizlerle birlikte Teknoloji Severlerin yepyeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün bildiğimiz üzere WhatsApp'ın yeni sürümü çıktı ve bu WhatsApp Web ile bilgisayarımızdan WhatsApp konuşmalarımızı yapabiliyoruz. Evet Yasin'cim, sen biraz ufaktan WhatsApp'a gir. Şimdi arkadaşlar bu üst kenarda WhatsApp Web yeri var ama bu butonun çıkabilmesi için WhatsApp'ınızın güncel olması gerekiyor.
Buradan tıkladığımızda telefonu okumak için kamera açılıyor.
Şimdi evet, şimdi sitesine gireceğiz. Sitesi ise web.whatsapp.com. Şimdi şöyle bir giriyoruz. Hemen zaten hızlı bir şekilde okuyacak geri gelmez. Şimdi Yasin barkodu tutacak kamerayı. Hop, geliverdi.
Okudu ve telefondaki kişiler bilgisayara geçti. Bu da bize bir kolaylık sağlıyor. Mesela telefonla uğraşmıyorsan hani çok işte bilgisayarla uğraşıyorsan, hani telefona işte elini uzatmak istemiyorsan bu güzel bir uygulama olmuş böyle güncellemeyle. Eğer hani şu an iOS'a gelmedi, yani gelmesini bekliyoruz biz de. Hani eğer güncellediğinizde de hala çıkmıyorsa bu kenardaki WhatsApp web yazısı biraz ya birkaç güne mutlaka çıkar çünkü daha yeni olduğu için yani tüm her şeyi uyarlamaya çalışıyorlar.
Birkaç güne bütün telefonlar kabul edemedi daha bunu. Sadece dediğimiz gibi iOS'ta yok. Yani iPhone'larda. Şimdi arkadaşlar bir video çekip göndersin Mahir'e.
Mesela resim çekip yollayalım.
Yasin. Video diyelim, pardon. Resim. Mesela göndereceğiz. Çekecek zaten buradan çıkacak hemen.
Aynı şekilde telefondan gönderdiğimizde orada, oradan gönderdiğimde telefonda gözüküyor.
Aynen öyle. Yalnız arkadaşlar bir kötü özelliği buradan konuşmaları silemiyoruz. Ancak telefondan silebiliyoruz. Telefondan zaten sildiğimiz an oradan gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi gitti arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. WhatsApp gerçekten çok güzel, verimli bir program hazırlamış, sürüm hazırlamış bizlere. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.